The Selim'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Finn and Bones oynayacağız arkadaşlar. Telegram kanalımızı açtık arkadaşlar. E, Telegram ve Instagram hesabımın e, açıklama kısmında linki var. Oradan e, gelebilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Evet, bugün Finn and Bones oynayacağız. Oyunu e, duymuştum ama hiç oynamadım. Evet. Desert of Doom. Kıyamet çölü. Man I'm thirsty, so crazy dry. İşte susamış falan. Susadın mı? Bunu içmek ister misin? Ah, unutulmuş suyu. Falan bir şey diyor. Arkadaşını kaçırıyor. Finn help you using the power of science. Falan diyor. Dostumuzu kaçırmışlar. Kılıcı koyalım. Atak falan diyor. Şans diyor. Kızlar birden savaşalım. Savaşacağız herhalde. Bu arada arkadaşlar e, kanalda abone olursanız sevinirim. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Vur aslanım. Vur Finn. Evet. Hepsine basabilirsin. Evet öyle falan. Karıştır diyor. Bunu da buraya koy diyor. Güçlü bir karışma oldu yani. Kalkanımızı da koyalım. Diğer bölüme geçelim. İki adam var herhalde. Bu ne? Kritik vurdu vay. Vur aslanım. Vur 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 vur. Oo. Vay, blok yapmayı biliyor ha. Bu arada arkadaşlar bunun devamı için e, aşağıya like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Evet, şimdi şu silahı bunu versek olur mu ki? Bakalım güçlenecek mi? on. on sekiz oldu o. E, bayağı iyi bu. Karıştır. Tak. Şunu da versek olur mu acaba? Can gelecek mi? on beş. yirmi beş oldu vay. Bu ne? Haritaya çıkıyoruz. Kaç bölüm var ben de bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Herhalde bir üç dört bölüm çekilir bununla. Yani şu anlık iyi gidiyor oyun. Vur aslanım. Vur.
Bu arada arkadaşlar otuz abone olduk. Teşekkür ederim. Çok güzel e, videolar gelecek. Aklımda bir fikir var. Böyle challenge çok güzel gelecek. Ne yapacağım? Kılıç artı ateş yap diyor. Peki. Yapalım. Ne olacak? Ate Oo. Oo, yakıyorsun. Vay. Vay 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 vay. Karıştır. Tak bunu da hemen. Oyun kolay, öğreniyoruz. Evet, devam ediyorum. Bu ne? Mavi adam. Oo, blokları da yaparız. Oo, iki kez üst üste. Adamsın lan. Vur. Vur vur vur. Lan. Of, aslan ya aslan. Buz adam. Bonus vurduk. Üf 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 üf. Lan öldük. Dınının. O zaman bundan devam edeceğiz. Tekrar yenip yenip şeyler alacağız. Vur vur vur. Of. Vallahi. Ne diyorsun? Ha, diyor ki yenildiysen panik yapma. Önceki bölümü oynayarak kendini geçti. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Burası sanırım. Bir blok ataydım güzel olurdu. Evet. Buz geldi. Kalkanı da buzla diyor bir şey diyor. Hmm. Şunu alalım. Gel. Mixle. Tak al. Tekrar mixle. Kaç canı? kırk beş. Kalkanı buz yapalım mı ya? Şu anlık yapalım ya. Hadi. Hadi seni mi kıracağım, yapalım. Bakın. Oo, güzel oldu bak. Güzel oldu. Bu sefer yeneceğiz inşallah. Hadi. Vur adamım. Of. Öyle bir vurdu ki akıllara zarar.
Vur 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 aslanım benim aslanım. otuz iki otuz iki vuruyor. yirmi sekiz vurdu bunda. Ne kazandık? Yine mi buz? Şunu defans buna verelim. Şunu da şuna verelim. Kaç olacak? yirmi üç oldu, çok güzel. Bu buzu ne yapacağım? İyice buzlasak artar mı? on dört bakalım. on dörtgen kaç olacak? on sekiz oldu. Diğer bölüme. Burada da buz adam var. Bunlara tek atman gerek ama Finn. Ne yapıyorsun? Ay ya. elli altı vurdu vay. Buna, buna da bir tane. Buna da bir tane zıpla. Ve yendik. Oo, bayağı yüzük geldi. Şunu al şöyle. Yap. Şuna da buna yüzüğü verelim. yirmi üçlü kaç olacak? otuz olması lazım. yirmi beş oldu. Hadi aslanım yirmi dört. İyi, fena değil. Sırada bu mu? Yıldız diye bir şey var. Yıldız'a girelim. Bu ne? Bayağı adam var. Bu ne? Bir vuruyor. Heh. Hop. Critical adamı vurdu. Bir tane daha kritik vur. Oyun fena güzel aslanım benim Finn be. Oo, kalkancı final. İki kez üst üste. Hadi bir tane daha. Heh. Olmadı. Ölüyorsun sen. Vur. Öldük. Gelemedik. Şimdi aldık en fazla yani. Bayağı blok yapmamız lazım. Ya da hayya vurmamız lazım. Ve öldük ya. Ding ding ding. Şu altıya gelelim. Altıya yapalım. Ha, bunda üç adam var. iki buz, bir normal adam. Vur bir tane daha, of.
altı ya da bir vuruyorlar genelde. Kalkandan dolayı herhalde. Çünkü kalkanları dört. Buzlu adam. Sen ne diyorsun? Of, yüz vurdu. Şunu, peki bununla bunu birleştirsem ne olur? Hani böyle. Hmm. Seni buzla bir birleştirelim. Tamam. Seni bir daha birleştirelim. Çok güzel. Evet, çok güzel. otuzda otuz oldu. He. Biz sonra ne yapacağız? Ne yiyip içeceğiz? Adam. Fena geliştik ha. Gerçekten. Vur vur pataküte. Burada da iki boz iki şey normal. Of, çok iyiydi. Çok iyiydi. Hasarsız. Buna da bir tane. Uf. Bir tane blok. Bir vuruyor zaten. Vur aslanım. Oo. Bir sonrakine çekaydın daha iyi olurdu. Hadi buna da bir tane. Vur Finn. Öf. Ne? Ha şey tamam. Vur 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 vur. Vur aslanım. Oo. Çürük elma. Ne yapayım ben çürük elmayı? Seviye atladım. Hmm, ne yapacağız? Şunu getir şöyle. Mixle. Full olacak herhalde. Aynen elli oldu. Buz artık neyse dursun. Bu çürük elmayı ne yapacağım? Ne yapacağım ben bunu? Ateşli adam herhalde. Vur koçum. Vur. Hayya. Ya çok güzel. Kritik vuruyor. Vur Finn. Vur aslanım. Vur. Of. Bir tane daha çaktık kritiği. Oo, ateşli adam. Oo. Öleceğiz herhalde.
Öldük. Şöyle yapsam ne olur? Eritir mi acaba ateş? Aa. Eritti. Heh. Hmm. Ya ben şu çürük elmayı ne yapayım ya? Şuna savaşsak. Bunda bayağı adam var. Vur. Vur aslanım. on sekiz on sekiz de yani. Of, bekleyeceğiz mi Finn? Bir kritik vursan. Arkadaşlar siz beklemeyin. Ben şöyle son iki adamı gelince, e, başlatırım. Arkadaşlar bu adamı üç kez hatta dört kez blok attı. Aslanım o ya dört can kalan niye yapıyorsun Finn ya? Gel buna yap. Ama yani yazık. Öleceğiz herhalde yine. Yine öleceğiz. Bunu versek ne olur acaba? Eksi mi can mı verirsin? Okey. Uf, kritik vurdu da geçmiş olsun. Geçmiş olsun çocuklar. Evet. Şu adama bir, bir tane daha girelim. Bu şeyler sıkıntı değil. Şu ateşli adam biraz şey sıkıntı. Üf, kritiği vurduk. Oyun güzel. sekiz like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. sekiz yedi like öyle bir şey olursa devamı gelecek. Vur aslanım. Vur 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 vur. Lan oğlum hadi ya bir kritik vur, blok at. Bu kadar mısın Finn? Oo, işimiz var ya. Bu arada bu elmanın ne işe yaradığını e, bilen varsa yorumlara yazabilir. Bu elmayı ne yapayım? Çöpe mi atayım? Bilen varsa yazsın. Evet, yenemiyoruz yani. Biraz daha güçlenmemiz lazım. Hmm.
Ee, şunlara mı girsek en baştakilere? Bence şuna bir girelim ikinciye. İkinciye bir girelim, bunu alalım. Ben güçlenelim. Of. Utanmasa tek atacak ya. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu dört yüz abone olunca gelecek. Söyleyeyim. Aa. Bir şey dedi orada. Bunları bir al. Bir şey dedi, göremedim. Hah. Ha, bunları birleştir diyor. Tamam. Mixle. A. O. O. Baya güzel oldu. yüz can ne demek yüz can? Şöyle yapalım o zaman. Bunu tak. Bunu getir buraya. Canı eklesek can e, gelir mi acaba? Oo geldi. kırkta can geldi. Artık kimse öldüremeyecek bizi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Devamı için like atın. Hoşçakalın. Bay bay.